Evet arkadaşlar, okul okul fragmanına hoş geldiniz. Oyuncularımız bunlar olacak. Evet, benim oyuncu oyuncu ilk defa oyuncu oldum. Şaka lan. on bin yıl önce oyuncuydum. Hi. Fragman. Eşyaları tanıtıyorum. Fragman böyle olmadı. Neyse. Oh, futbol oynayalım. Hadi topu kaldır. Kalktı top. Şimdi rövaşata gol atacağım. Ay, fals. Yok, normal gol işte. Puh, du, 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 le. Aa. Ne yapıyorsun lan ne? Ne oldu lan bana? Oğlum ne yapıyorsun? Ya yanlış oldu be. Ne abarttın sen de öğretmen. Evet. Ya bu top yüzünden her şey, bu top yüzünden her şey oldu be. Bakayım nasıl oynanılıyor. Aa! La bu bildiğin Avrupa topu ya, bu ne? Futbol maçında mıyız? Kaldır. Ölü yaprak vuruşu. Gidiyor yine okula. Aa. Olmadı bu sefer. Aa, camı kırdı. Bütün her şeyin parası ödenecek. Ne yapıyorsunuz? He- hepsi hepsi şeyin yüzünden.
Corn. Ay. Şey. Pumpkin'in. Pumpkin olmasaydı her şey düzelecekti. Pumpkin, ne yaptın ya? Uy, uy geliyor o. Ah. Sadece kavanoz kaldı. Adamın ka- kafası çıktı. Kavanozum oldu. Yes. What? Dur bir dakika. Ne kavanozu ya? What job? Du, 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 du. Ve arkadaşlar, burada fragman sona eriyor. Video yarın saat on altı kırk beşte yayınlanacak. Bye bye.